Çalışma sürecinde sıklıkla yaptığımız bazı hatalar vardır. Ben şimdi bu hatalardan bahsedeceğim. Eğer bu hatalardan bir ya da birkaçı sende varsa çalışmalarını yeniden gözden geçirip bu hataları çalışma sürecinde yapmamaya özen göstermen gerekiyor ki çalışma verimin ve netlerinde artış olsun. Birinci hata, bir konuyu yeterince öğrenmeden soru çözmeye çalışmak. İkinci hata, sadece soru çözerek süreci yürütmeye çalışmak. Konu tekrarlarına ya da soru çözümü sonrasında soru analizlerine yeterince yer vermemektir ki bu da verimsiz çalışma yöntemlerinden birisidir. Üçüncü noktamıza baktığımız zaman ne söyleyebiliriz? Aşırı derecede yoğun programlar hazırlamak. Program hazırlarken mantığımızın her zaman şu olması gerekir. Program bireyseldir. Bir başkasının çok yoğun ve uzun saatler zaman ayırdığı ve buna göre hazırladığı bir program aynı şekilde bizim için verimli olmayabilir. Kendi eksiklerimize, kendi konu hakimiyetimize, hedeflerimize göre hazırlayacağımız programın yoğunluk düzeyinde değişikliklerin olması son derece doğaldır. Bir başka dördüncü maddemiz ise kendimizi çevremizdeki birçok kişiyle kıyaslamak ki bu kıyaslamalar objektif kıyaslamalar olmayacaktır. Çünkü biraz önce de söylediğim gibi çalışmada bireysellik oldukça önemlidir. Yaptığınız bu kıyaslama sonrasında genel itibariyle motivasyonunuz düşebilir. Çalışma isteğiniz, çalışma temponuzda bir düşüş görebilirsiniz. Bizim için zamanla yarıştığımız şu dönemlerde çalışma tempomuzun düşürecek herhangi bir şeyden kesinlikle uzak durmak ve kaçınmak zorundayız. Sonuncu ve beşinci maddemiz zaman yönetimini dikkate almadan yapılan çalışmalar, planlamalar. Hepimizin derse ayıracak zamanı ya da hepimizin çalışma için ayırdığı zamanı aynı değildir. Kendi bilgi ve öğrenme düzeyimize göre, öğrenme hızımıza göre mevcut zamanımızı da göz önünde bulundurarak bir plan hazırlayıp çalışmalarımızın sürekliliğini sağlamalıyız. Eğer zaman yönetimini bu noktada sağlayabilirsek daha başarılı ve daha güzel sonuçlar elde etmemiz mümkün. Sen de bu hatalardan herhangi birisini yaşıyorsan bunları gidermek için bir an önce çalışmaya başlamalısın. İstersen yorumlara hangi hata yapıyorsan bunları da yazıp belirtebilirsin.